Merhaba arkadaşlar. Şu anda çatımıza, hemen karşı komşu çatımıza bir şeş kelebek kondu. Enes kardeşimle bizim kuşlarımızla indirmeye çalışacağız. Bakalım inecek mi? Kuş doğrudan bize bakıyor. Ama tabi kısmet bu işler, belli olmaz. Bizim kuşlarımız da fena değil. Tabi asıl şunları da göstereyim de önce. Bizim asıl damızlık yerimiz burası. Netleyemedim ha. İçerisi dolu kuş. Neyse, şimdi Enes'in verdiği mücadeleyi görelim. Tam karşıda bize bakıyor. Hemen sağ üst köşede. Gelir mi gelmez mi bilmiyoruz. Doğrudan karşı çatıya attı kuş. Ve 15 dakikadır da şeydeydi. Diğer aşağıdaki çatılardaydı. Başkasının mı kuş diye düşündük ama avare. Geldi buraya attı. Bakalım kısmette nasipte varsa. Ah, kalktı. Aa. Gitti mi? Hiç dönmüyor mu?
Yok, dönmedi. Şu an geliyor.
Geliyor mu?
Çatıya attı ya.
Nereye?
Yüksek bina var ya. Kuşçu. Oraya.
Ha. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz kuş indirme maceraları. Gün içinde böyle şeyler oluyor. Kuş gelirse tekrar devam videosunda paylaşırız. Görüşmek üzere.